Evet arkadaşlar, bugün Kocaeli'ne gelirken son derece zor bir maç oynayacağımızı biliyorduk. Buna göre de bütün hafta çalışmalarımızı yaptık. Kocaelispor'un her iki devrenin ilk on beş dakika içerisinde hep ağırlıklı gollerini bulduğunu, buna göre de hazırlığımızı yapmıştık. Bugün iyi bir mücadele verdik. Özellikle ilk yarı erken golü bularak oyunu da tutmaya çalıştık. Tabii ki Kocaelispor güçlü, iyi bir ekip. Yani buradan puan çıkarmak zor, kolay değil. Deplasmanda çok fazla pozisyon da bulamıyorsunuz. Biz bugün girdiğimiz pozisyonları gol yaptık. En azından maçı kazanmayı bildik. Futbolcu kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Bundan sonrası için de Kocaelispor'a başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Biz müsabakayı çevirmek için çok uğraştık, çok çaba gösterdik. Ancak sonuçta başarılı olamadık ve bir bariz hatayla da ikinci golü yiyince, zaman da kısa olunca müsabakayı kendi evimizde kaybettik. Tabii bu e, büyük bir e, sıkıntı da getiriyor. Güven problemi getiriyor. E, taraftarla kurduğumuz ilişkiyi bozuyor. Herkesi rahatsız eden bir durum oluşturuyor. Kimse bunu istemez ama futbolun içerisinde bunlar da var. Şöyle söyleyeyim, yani takımın oyun anlayışı olarak sizin merkezi hücum şeklinde bir oyun tarzımız yok bizim. Siz öyle bir her an her saniye işte top bizde olacak, oynayacağız, çok pas yapacağız filan diye. Bizim oyun tarzımız en kısa zamanda rakip kaleye yönelik. Bunları yaparken de pas hatalarının olacağı. Çünkü açısız paslar kullanmak zorunda kalıyoruz. Bunlar da e, pas hataları getiriyor. Rakip de bunlardan faydalanıyor bazen. Oyun tarzımızın e, öyle olmasından kaynaklanıyor. Şeyden değil. Bir sıkıntı yok. Sonuçta e, değerli oyuncular bunlar ve Kocaelispor'un oyuncuları. Bunlardan başka oyuncular da yok. Ve siz çalışmalarınızı değerlendiriyorsunuz. Ölçümlerimiz var, bilmem nelerimiz var. Dolayısıyla e, bu şekilde bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Sadece o günkü müsabakaya konsantre olmayla ilgili problemler olabilir. Evet.
Var mı başka soru?
Bu istifa ile ilgili onlara ne söylemek istersiniz?
Düşüneceğim.
Biliyor musunuz?
Tabii ki. Yani sonuçta taraftar haklıdır. Gereği neyse yaparız.
Teşekkürler, kolay gelsin.